Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza Atatürk çocuk olmuş, bakın sallanıyor salıncakta, gülüyor gözlerinin içi gülüyor, gökleri denizlere kadar mavi. Diyor ki çocuklar ben verdim size size bayramların en güzelini, dilerim yurdumun çocukları. Tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bu gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar, çınlasın yeryüzünde barış türkü.
Nasıl sevinmez insan bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yanı, yaşasın yirmi üç Nisan Milleti Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun, yurdu, yurdumuzu kor-, korursun, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. El ele tutuşalım, hep beraber koşalım. Şarkılar söyleyerek bayramı kutlayalım. Taklitler yapalım, oyunlar oynayalım, türküler söyleyerek bayramı kutlayalım. Balonlar uçuralım, şiirler okuyalım, maniler söyleyerek bayramı kutlayalım. Resimler çizelim, okulda sergileyip sergileyelim, herkesi davet edip bayramı kutlayalım. Bilmeceler soralım, fıkralar anlatalım, kuklalar izleyip bayramı kutlayalım. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye. Sevinelim, coşalım, yirmi üç Nisan geldi işte. Bayrakları dikelim en yüksek tepelere. Sevinçle koşalım, yirmi üç Nisan geldi işte. Şiirler okuyalım, Zeybek Efe oynayalım. Durmadan zıplayalım, yirmi üç Nisan geldi işte.
Dalgalansın bayraklar, yakılsın sokaklar. Se- sevinsin tüm çocuklar, bugün yirmi üç Nisan. Uçuşsun kelebekler, yakı, yeşil olsun yürekler. Her günden daha güzel, bugün yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan günaydın gözünaydın, sayısız devrim saydın, dünyaya bir ün yaydın, umutlu insan bugün, buldun taze can bugün, işte neşe işte haz, sevinci çok derdi az,
Ondan, ondan ünlü gün olmaz. Her lezzete kan bugün seyir için bu törenin, durma aç pencereni. Sana onu vereni o mutlu Nisan bugün.
Bayramı. Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın canımız çünkü bugün bayramımız. Oyun var, dernek, düğün. Hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şan yıldızı. Şenlenecek her bir ocak, korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Kimin saçı siyah, kimin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünya çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki günün Dünya Çocuk Bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cumhurlaşıp coşuyor. Türkiye konukları, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
üç Nisan yurdu koruyan, yarını kuran, sen ol çocuğum, eskiyi unut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum, e, bizi koruyan, e, öndere inan, e, sözünü tutan, e, sen ol çocuğum, küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte e, üst, üstün sen ol çocuğum, çalışıp öğren, her, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Bugünlerin küçüğü, yarınların büyüğü, hep çalışıp öğrenen Türk çocuğuyum ben. Ülkesini çok seven, milletiyle övünen, hep çalışıp, hep çalışıp üreten Türk çocuğuyum ben. Atatürk'ün izinde, ilkelerin peşinde hiç durmadan yürüyen Türk çocuğuyum ben.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçelerdeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine. Okulda ne güzel bayram, sokakta bayram. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar. Bayrağımı ağaç gibi kıpırdandı yapraklar. Hakkındır güzel çocuk, oyna sevin hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, şanslısın davul zurna. Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım. Atamıza bak hele, tekrar tekrar analım. Kıymetimizi kim bilmez, eşsiz güzel vatanın. Ruhuna leke gel, gelmez bu toprak yatanın. Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrağıma gelsin. Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayram göstersin. Bütün çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.